Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Metin Yayınları A Y T Matematik Soru Kitabı'nın çözümlerine polinomlar konusuyla devam ediyoruz. Öğreniyorum testlerindeyiz. İlk testlerimizde konuyla ilgili temel bilgileri kullanarak daha kolay düzeyde sorular çözeceğiz. Birinci soru, ifadelerinden hangileri polinomdur diye sormuş. Polinomun tanımı neydi bir hatırlayalım. Polinomun terimlerinde x'in kuvvetleri doğal sayı olmalı, katsayılar ise reel sayı olabilirdi. Şimdi burada x'in kuvvetlerine dikkat edeceğiz. Birincisine bakalım. Burada üç x üzeri sekiz eksi beş bölü x kare artı iki var. beş bölü x kareyi ben üç x kare eksi beş çarpı x üzeri eksi iki diye yazabilirim. Artı iki. Buradaki eksi ikiyi görüyoruz. Eksi iki doğal sayı değil. Yani buradaki beş bölü x kare polinom olma şartını bozuyor. Katsayılar zaten tam sayı. Orada hiçbir problem yok. Ama eksi beş bölü x kare terimi bunun polinom olmasını engeller. İkincisine bakalım. Tx eşittir kök iki x kare artı altı x artı dört. X kare, x veya sabit terim. Burada hiçbir problem yok. Bütün x'li terimlerin kuvveti doğal sayı. Katsayılar reel sayı olabilir. Bunda hiçbir problem yok. Yani ikinci uygundur. Üçüncüsünde de nx eşittir sıfır demiş. sıfır bir sabit terim. Bu polinoma hatta sıfır polinomu diyoruz. Sabit terime eşit olan polinomlara sabit polinom, sadece sıfır olan polinoma da sıfır polinomu diyoruz. Bu da polinomdur. Cevabımız iki ve üç olacak. İkinci soru. Qx ifadesi bir polinom olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Polinom olması için ne olması gerekiyordu? X'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyordu. Qx'e bakıyorum. Burada x üzeri k eksi dört diye bir terim var. Bir de x üzeri on beş eksi üç k diye bir terim var. Diğerleri zaten belli. X kare, x ve üç. Şimdi bu k eksi dördün ve on beş eksi üç k'nın doğal sayı olması gerekiyor. Öyleyse sıfırdan büyük ya da eşit olmaları lazım. K eksi dört büyük eşittir sıfır dersek k büyük eşittir dört olur. on beş eksi üç k büyük eşittir sıfır dersek on beş büyük eşittir üç k. üçe bölersek beş büyük eşittir k. Bu ikisini birlikte yazalım. K dörtten büyük ya da eşit, beşten de küçük ya da eşitmiş. Hangi değerleri alabilir? dört ve beş değerini alır. Bu değerlerin toplamı sorulmuş bize. Cevabımız dokuz olacak. Üçüncü soru. Px, Qx polinomları veriliyor. Px eşittir Qx olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Polinom eşitliğinde ne yapıyoruz? Dereceleri aynı olan x'li terimlerin katsayılarını eşitliyoruz. Yani buradaki altı ile B artı üç eşit. X kareli terimlere bakarsak A artı bir ile beş eşit ve sabit terimi var. Sabit terimlerde de eksi yedi ile C artı üç birbirine eşit olacak. B artı üç eşittir altı dedik. Buradan B eşittir üç geldi.
A artı bir eşittir beş dedik. A eşittir dört. C artı üç eşittir eksi yedi ise C eşittir eksi on gelmiş oldu. Bize toplamını sormuştu. üç artı dört eksi ondan cevap eksi üç gelmiş olacak. Dördüncü soru. Px polinomu için ifadelerinden hangileri doğrudur? Px polinomu dört x kare eksi altı x'miş. Sabit terimi yoktur demiş. Şimdi lafın gelişi burada biz sabit bir terim göremeyince sabit terimi yok diyoruz ama aslında burada sabit terim olarak sıfır var. Olmayan her terimin katsayısı sıfırdır. O yüzden sabit terim yoktur demek doğru olmayacak. Vardır ve sıfırdır. Katsayılar toplamı eksi ikidir. dört ile eksi altıyı toplarsak eksi iki oluyor. Doğrudur. Derecesi ikidir. Kuvveti en büyük olan x'li terime baktığımızda burada x kare var ve kuvveti iki olduğu için evet derecesi ikidir. Bu da doğru. Cevabımız iki ve üç olacak. Beşinci soru. Px polinomu x kare eksi beş x artı yedi diye verilmiş. Bu polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi bize böyle bir soru sorulduğunda ne yapıyorduk? X eksi ikiyi sıfır eşitliyoruz. X yerine ne bulduysak gidip polinomda yerine yazıyoruz. Yani bize aslında P ikiyi soruyor demektir. X yerine ikiyi yazalım. ikinin karesi eksi beş çarpı iki artı yedi. dört eksi on artı yedi eşittir. Cevabımız bir gelmiş olacak. Altıncı soru. Px ve Qx bize verilmiş. iki px eksi üç Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Yine x eksi biri sıfır eşitledik. X eşittir bir yazacağız. Yani iki p bir eksi üç Q biri bize soruyor. P bir ve Q biri bulalım. P bir eşittir. bir koyduk x'in yerine üç eksi iki artı beş artı iki eşittir. bir, altı, iki daha sekiz. Q biri bulalım. bir koyduk x'in yerine üç artı iki eksi üç artı üç eksi üç gitti. iki oldu burası da. Şimdi istenen ifadede yerine koyalım. iki P bir eksi üç Q bir. P bir sekiz, Q bir iki, on altı eksi altıdan cevabımız on gelmiş oldu. Yedinci soru. Px eksi üç polinomu veriliyor. Buna göre Px'in x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Yine x eksi biri sıfıra eşitledik. X eşittir bir olacak. Nerede koyacağız x'in yerine biri? Bize sorduğu yerde koyacağız. Hangi polinomdan kalanı soruyorsa orada koyacağız. Yani bizden P biri istiyor. P biri nasıl bulacağız? Burada vermiş olduğu polinomu kullanarak bulacağız. Parantezlerin içinde ne olmasını istiyoruz? bir olmasını istiyoruz. Bu yüzden x yerine ne vermeliyiz? dört vermeliyiz. X eşittir dört için P bir eşittir dördün karesi on altı eksi üç kere dört on iki artı bir, dört artı birden cevabımız beş gelmiş olacak.
Sekizinci soru. Px polinomunun x ile bölümünden kalan beş olduğuna göre m kaçtır diye sorulmuş. X ile bölümünden kalan dediyse hemen x'i sıfıra eşitliyoruz. Yani x yerine sıfır koyacağız. P sıfır eşittir. X yerine sıfır koyduğumuzda bütün x'li terimler gidecek aslında. Ne kalacak bize? Sadece sabit terim kalacak. Yani m eksi üç kaldı. O da eşittir beşmiş. Buradan m eşittir sekiz olarak bulmuş olacağız. Cevabımız C. Dokuzuncu soru. Px eşittir dört x kare eksi on bir x artı m polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan dokuz olduğuna göre x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi burada x yerine üç yazacağız. P üç eşittir dokuzmuş. Burada da x yerine eksi bir yazacağız. Bize p eksi biri soruyor. Önce P üçü yazalım. X eşittir üç için P üç eşittir dört çarpı üçün karesi dokuz eksi on bir çarpı üç artı m eşittir dokuzmuş. Buradan dört çarpı dokuz otuz altı eksi otuz üç, üç artı m eşittir dokuz olur. M eşittir altı buluruz. Şimdi p eksi biri yazalım. X eşittir eksi bir için p eksi bir eşittir dört çarpı eksi birin karesi bir, eksi on bir çarpı eksi birden artı on bir, artı m'i de altı bulmuştuk. dört, on bir daha on beş, altı daha yirmi bir gelmiş olur. onuncu soru. Px ve Qx polinomlarının x eksi beş ile bölümünden kalanlar sırasıyla iki ve yedidir. Buna göre Px çarpı Qx polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi x eksi beş ile bölümünden kalan deyince x yerine beş koyuyoruz. P beş eşittir ikiymiş. Q beş eşittir yediymiş. Bize sorduğunda yine x eksi beş ile bölümünden kalan olduğu için orada da x yerine beş yazıyoruz. P beş çarpı Q beşi soruyor. P beş iki idi, Q beş yedi idi. iki çarpı yediden cevabımız on dört geldi. on birinci soru. Px eşittir x küp artı ax artı b polinomu x eksi iki ve x artı üç ile tam bölünebildiğine göre a artı b kaçtır? Tam bölünebilmek ne demek? Kalanın sıfır olması demek. Yani biz x yerine iki yazdığımızda da x yerine eksi üç yazdığımızda da sonuç sıfır geliyormuş. P iki eşittir sıfırmış. P eksi üç eşittir sıfırmış. Bunları tek tek kullanalım. X yerine iki yazdım. P iki için sekiz artı iki a artı b eşittir sıfır. X yerine eksi üç yazdım. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi. Eksi üç çarpı a eksi üç a artı b eşittir sıfır. Şöyle yazalım. iki a artı b eşittir eksi sekiz diyelim. Eksi üç a artı b eşittir yirmi yedi. Buradan b'yi yok edelim ve a'yı bulalım. Şurayı eksiyle çarparsam b'ler birbirini götürür. Eksi beş a eşittir yirmi yedi sekiz daha otuz beş. A eşittir eksi yedi çıkar buradan.
Daha sonra şurada yerine koyalım a'yı. iki çarpı eksi yedi eksi on dört artı b eşittir eksi sekiz ise b'yi de ne buluruz buradan? altı buluruz. Şimdi bize ne sormuştu? A artı b'yi sormuştu. Eksi yedi artı altıdan cevabımız da eksi bir gelmiş olur. on ikinci soru. Px artı bir polinomu veriliyor. Px polinomunun sabit terimi eksi üç olduğuna göre k kaçtır? Sabit terim dediğimde x yerine ne koymam gerekiyor? X yerine sıfır koymam gerekiyor. Nerede koyuyorum? Bize hangi polinomda dediyse orada koyuyorum. P sıfır eşittir eksi üçmüş. Şimdi bu bilgiyi burada verilen de kullanacağız. Buranın sıfır olmasını istiyoruz. O zaman x yerine ne yazmalıyız? Eksi bir yazmalıyız. X eşittir eksi bir için P sıfır eşittir eksi birin karesi bir, eksi bir çarpı k eksi k artı iki eşittir eksi üç olacakmış. Şimdi üç eksi k eşittir eksi üç ise eksi k'yı attım o tarafa, altı eşittir k bulmuş olacağız. Cevabımız D şıkkı oldu. on üçüncü soru. P iki x artı üç polinomu verilmiş. Buna göre Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Yine burayı sıfır eşitledik. X yerine bir yazacağız. Nerede yazacağız? Px polinomunda sormuş. Px'te yazacağız. Yani bize P biri soruyor. Şimdi şuranın bir olmasını istiyoruz. iki x artı üçü bire eşitleyelim. iki x eşittir eksi iki, x eşittir eksi bir olmalıymış. Burada x yerine eksi bir yazacağız. X eşittir eksi bir için P bir eşittir eksi birin dördüncü kuvveti bir çarpı beş beş, eksi birin küpü eksi bir, üç ile çarptım eksi üç, eksi birin karesi bir, eksi iki oldu. Eksi bir çarpı eksi yedi artı yedi ve artı iki. Buradan iki, sıfır, yedi artı iki, dokuz gelmiş oldu. on dördüncü soru. Px polinomu x eksi bir ile tam bölünebildiğine göre a kaçtır? Şimdi yine x yerine bir yazdık. P bir eşittir neymiş? sıfırmış. Tam bölünüyor. Kalan sıfır. P biri yazalım. X eşittir bir için. birin küpü bir a. birin karesi bir eksi beş artı üç artı dört eşittir sıfır olacak. A eksi iki artı dörtten a artı iki eşittir sıfır. Buradan a eşittir eksi iki bulmuş olacağız. on beşinci soru. Px polinomu verilmiş. Px eksi iki polinomunun sabit terimi kaçtır diye soruluyor. Sabit terim deyince ne yapıyorduk? X yerine sıfır yazıyorduk. Nerede yazıyoruz? Burada yazıyoruz. P sıfır eksi ikiden eksi iki bana P eksi ikiyi soruyor demektir. Şimdi burada x yerine eksi iki koyacağım ve bulacağım. P eksi iki eşittir. Eksi ikinin küpü eksi sekiz, karesi dört, eksi üç ile çarptım eksi on iki.
Eksi iki artı iki eksi dört artı bir. Eksi yirmi eksi yirmi dört artı bir daha eksi yirmi üç gelmiş oldu. on altıncı soru. Px polinomu veriliyor. Buna göre px artı bir polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi katsayılar toplamı dediğinde ne veriyorduk? X yerine bir veriyorduk. Nerede veriyoruz? Yine tabii ki bize sorduğu yerde veriyoruz. P bir artı birden P iki istiyor aslında. P iki kaçtır? Şimdi burada x yerine iki koyalım ve P ikiyi bulalım. P iki eşittir. Karesi dört çarpı iki sekiz. iki kere dört sekiz artı iki. sekizler gitti ve cevap iki gelmiş oldu. Bu soruyla testimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere.